Kıymetli takipçilerimiz, Gündemde Neler Var kanalından hepinize merhabalar. Yeni ve son dakika bir haberle sizlerle birlikteyiz. Videomuzu izledikten sonra beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı, önerimizin açılması için videomuza nokta dahi olsa yorum yapmayı ihmal etmeyin. Teşekkür eder, iyi seyirler dileriz. İki ülkeden Türkiye'ye savaş jeti suçlaması geldi. Katar'dan gelecek, sınırlarımızı işgal edecekler, ele geçirecekler dedi. Türkiye ile Katar arasındaki askeri anlaşma Fransızları ve Yunanları endişelendirdi. Türkiye'nin bu hamleyle Katar'a ait Rafale savaş uçaklarının sırlarına hakim olacağı ve bunları Rafale alan Atina'ya karşı kullanacağı öne sürüldü. Doğu Akdeniz'de iki bin yirmi yazında Türkiye karşısında paniğe kapılıp silahlanma yarışına giren Yunanistan, müttefiki Fransa'dan altısı yeni, geri kalanı ikinci el on sekiz Rafale savaş uçağı satın aldı. Anlaşma bu yılın Ocak ayında Yunan parlamentosu tarafından onaylandı. İki ülkenin savunma bakanları büyük bir törenle Ocak ayı sonunda Atina'da imzaları attı. İkinci el Rafale jetlerinin bu ay içinde Yunanistan'a teslim edilmesi beklenirken Fransız medyasından el alan Yunan gazeteleri ilginç bir iddia ortaya attı. Ankara ile Katar arasında imzalanan ve Katar savaş uçaklarının Türkiye'de konuşlanmalarına olanak sağlayan anlaşma Atina'da büyük endişe yarattı. Yunan medyası söz konusu anlaşma çerçevesinde Katar Hava Kuvvetleri'ne ait Rafale savaş uçaklarının da Türkiye'de konuşlanacağını, dolayısıyla Türk pilotların Yunanistan'ın da Fransa'ya sipariş verdiği bu uçaklar hakkında önemli bilgi ve tecrübe edinme fırsatı bulacaklarını belirtti. Anlaşmayı tehlike olarak yorumlayan Yunan medyası, Türkiye'nin Rafale savaş uçakları yüzünden Ege'de sorunlar yaşayacağının bilincinde olduğunu, Katar'la imzaladığı anlaşma sayesinde de Türk pilotların bu uçaklar hakkında eğitim görmelerini amaçladığını öne sürdü. Kıymetli izleyenler, haberimizin sonuna geldik. Bir diğer haberde buluşmak ümidiyle şimdilik hoşça kalın.